Futbol ve Ötesi'nden herkese merhaba. Nevizade Bağdat'a hoş geldiniz. Milli aradayız ve milli araları en verimli geçirmenin yolu nedir? Süper Lig'i birazcık didiklemek, geriye dönüp ne oldu ne bitti diye konuşmak diye düşündük. Bir iyi mi yaptık bilmiyorum belki ama.
İyi yaptık tabii.
<laughs> Evet, şimdi konuşmaya başlayalım istersen yavaş yavaş.
<laughs> Ne yapacağız? Başka? Hı hı.
Teknik direktör değişikliklerinden başlayalım. Biliyorsun ki bir Süper Lig klasiği <laughs> çok fazla yapılıyor.
Hı hı.
Geçen programda da buna değinmiştik. Bu sefer faydalı olanı konuşacağız. En faydalı teknik direktör değişikliği sence kim oldu?
Yani ben şuna bakıyorum biraz. Bilinen tercihler değil de farklı tercihlerle hemen doğrudan etki edebilme gücüne. Bir de oyun olarak tabii bir tercih yapmam lazım. Şimdi iki tane iyi teknik direktör dokunuşu var alt sıralarda. Ben kendimce iyi olan, yani oyununu daha çok beğendiğim tarafı seçeceğim. Jakirovic'i seçiyorum Kayserispor'dan. Neden? Dinamo Zagreb kariyeri olan, orada da yüksek puan ortalaması tutturmuş bir teknik direktör ama tabii bu çok da belki gösterge olmayabilir. Zaten Dinamo Zagreb Hırvatistan Ligi'nde favori olan takımlardan biriydi. Ama bir rekabet, bir challenge yapma anlamında Türkiye'ye dahil olması, Kayserispor'un onu seçmesi ve Kayserispor'un yani kadrosunun gerçekten çok zor, çalışması zor bir kadro olduğunu daha önceki teknik direktörlerden açıklamalarından az çok hatırlıyoruz. Transfer yasağı olan bir takım ve elindeki malzemeye göre bir oyun oluşturmak zorundasın.
Evet.
Hani sen kendin bir malzeme seçip oyun yaratmıyorsun. Dolayısıyla daha çok kadroya göre bir oyun inşa etme becerisi biraz teknik direktörlük marifeti olarak yorumluyorum. Burada da Jakirovic'in agresif oyunu, toplu halde hücum edebilme, toplu halde savunma yapabilme, takım oyununu yukarı çekebilme, ikili mücadeleleri kazanma oranı %60 gelişmiş geldiğinden beri ve hani şu çok dikkatimi çekiyor. Oyuncuları, özellikle hücum oyuncularını serbest bırakan, yani serbest rolde oynatan bir teknik direktör. Dolayısıyla ben hani onun daha iyi bir seçim olacağını düşünüyorum kendi adıma.
Bence de güzel bir tercih bu arada.
<laughs>
Zaten başına geçtiğinden beri takımın nasıl geliştiğini hem oyun anlamında hem de skor anlamında ve puan sıralamasında da görüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki ateş hattından kurtulmak o kadar kolay değil. Orası çok kaynıyor. Ben de yine o hatların kıyısında dolanan bir takımın tercihinden yana kullandım.
Hı hı. Evet.
Tabii ki Bodrum Futbol Kulübü'nün tercihini burada konuşmamak olmaz. Jose Morais, Portekizli teknik direktör geldiğinden beri yenilgi nedir unuttular.
<laughs> Aynen öyle.
Diğer unuttukları şey de aslında gol yemek. Gol yemeden bir de bunu sağlıyor.
Hı hı.
Hani savunma disiplini açısından da çok iyi bir takım oturttuğunu söyleyebiliriz Jose Morais'in.
Aynı zamanda diğer hani oyunun nelerini değiştirdiğiye baktığımızda da ben uzun pasların çok daha efektif ve verimli bir şekilde kullanıldığını da gözlemledim. Evet, daha önceden de aslında kullanılıyordu. Yani sayısal anlamda değişen bir şey yok ama niteliksel anlamda değişen çok fazla şeyin olduğunu gözlemliyorsun. Yine beklerin Cenk ve Üzeyir'in kanatlara çok daha yakın oynadığını da gördüm ben hocanın gelişiyle beraber. Tabii bu da aralarındaki pas alışverişlerini de daha sık yapmalarını, daha oyunun biraz daha hızlı akmasını da sağlıyor. İşte o uzun paslarla da aslında biraz da sırrı bu gol yememelerinin. Çünkü ayaklarında topu kapmak da zor oluyor Bodrum Futbol Kulübü'nün ve rakip ceza sahasında daha da fazla kalıyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda şunu da söyleyelim. Tabii ki tehlike engellemede de ligin üst sıralarında olan bir ekip. Fredi ve Okita bence takımın en yetenekli isimleri. Onların da potansiyelini tamamıyla izleme fırsatı buluyoruz bence biz hocayla.
Hı hı.
Aynı zamanda şeyi de Seferi'yi ve Puşkaş'ı da ayrı bir yere koyabilirim tabii ki kadro içerisinde ama mesela Enis Bardi hoca en ileri uçta bile şans verdi ki ve verim de aldı.
Evet ya, iki tane transfer yapmışlardı onlar da.
Hı hı.
Ve iki transferi de direkt, direkt takıma monte edebilmesi Okita ve dediğim gibi Enis Bardi ile beraber farklı bir kurgu oluşturdu. En azından daha önce Volkan Demirel ve daha önceki teknik direktörlerinin pek ismi İsmet Hoca mıydı?
Evet, İsmet Taşdemir.
Doğru söyledim. Önemli bir hocaydı çünkü 2 yıl beraber geçirdiler Bodrumspor'la.
Süper Lig'i o çıkardı zaten.
Dolayısıyla hani böyle bir alışkanlıktan çok da değişim yapılmasından yana değiliz teknik direktörlerin ama yapılınca da en azından katkı almak lazım.
Evet.
Bir de bu iki ismin hani hem Jakirovic'in hem de Morais'in bir Antalyaspor geçmişi var gerçi ama hani yine de yabancı teknik direktörlerin pek biz düşme hattındaki takımları pek tercih etmediğini görüyoruz normalde.
Evet. Hı hı.
Böyle bir cesaret gösterdikleri ve direkt oyuna da etki eden tercihler olduğundan dolayı ben açıkçası mutlu oldum iki takım adına da.
Hı hı.
Bakalım bundan sonra lig yarışı neler gösterecek hep beraber göreceğiz.
Geçmiş teknik direktörlere değinince hemen şuna da değinmek istiyorum.
Hı hı.
Ben hocanın söylemlerini de çok beğeniyorum bu noktada. Hani olur ya böyle.
Analitik bir teknik direktör gerçekten.
<chuckles> Orası öyle, bir de şöyle hani yerine geçen yönetim genelde şu ifadeleri kullanır ya, bir enkaz devraldık.
Evet.
Bu takımı
Realist bir adam. Pragmatist bir adam.
nasıl tekrar ayağa kaldıracağız? Çok zorlandık, çok ettik şeklinde söylemleri olur. Jose Morais tam aksine Volkan Demirel'in çok fazla tohum ektiğini de ifade etti.
Değil mi?
Yani bu minvalde açıklamalar da ondan devraldığı takımı daha da geliştirdiklerini de söyledi.
Önemli. Hı hı.
Ben bu yönden de çok kıymetli buluyorum açıklamalarını. Devam edelim istersen.
Tamam.
Şimdi birazcık kendi kulüplerimize döneceğiz. Burası aslında birazcık şöyle bir kısım tabii. Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Ama sen kendi takımında Yeşermeyen ama başka takımda olabileceğini, hani yeşermese bile en azından bazı sinyaller verebileceğine, bazı mesajlar verebileceğine inandığın bir oyuncu var mı? Varsa kim ve hangi kulübe önerirsin?
Yani şu an Fenerbahçe'nin ve JoseMourinho'nun herhalde net olarak kullanamadığı ve biraz kadro içerisinde de problem çıkaran bir oyuncu olması sebebiyle Fenerbahçe'den Maximin herhalde herkesin şu an ilk göndereceği tercih olur. Tabii taraftar açısından baktığında çok o atletik durumu, biraz işte rakip eksiltme becerisi, hızı bazı taraftarların hoşuna gideceğini ben söylemiştim. Ama hani takıma fayda verme konusunda disipline uyup takım oyununa yardımcı olup bunu istikrara bağlama konusunda problemli olan bir oyuncuydu zaten seçilirken de. Bu risk göze alınarak alınmıştı demiştim. Biraz onun sıkıntısını çekiyoruz. Ya şöyle söyleyeceğim. Biraz atletizm gerektiğini düşünüyorum Solskjaer'in oyununa.
Oo, Beşiktaş'a gidiyor <laughs> Maximin.
Beşiktaş'a bence uyumlu olurdu. Neden böyle söylüyorum? Rafa Silva topu koşturmayı seven, diğer yanındaki oyuncuların da önüne top atmayı seven bir isim. Immobile ile bunu çok fazla yapamıyor çünkü çok statik kaldılar.
Evet.
Rashica'ya bunu zaman zaman bu uyumu sergiliyor dolayısıyla. Hani oraya bir alternatif bir atletizm katma anlamında Beşiktaş'ta bence yararlı olabilirdi. Çünkü onların da o tip bir atletik oyuncuya da ihtiyacı var. Ve bireysel yetenekleri de takım oyununa uydurmayı seven bir Solskjær var. Genelde baktığımda. Ben hani böyle bir iç, yani sen sorduğun için bir iç geçirdim.
<chuckles>
Olabilirdi. Belki Maximin Beşiktaş'a yararlı olabilirdi diye bir düşündüm. Şu anki oyunda tabii onlar da gelecek sezon yeniden yapılanacaklar. Farklı bir oyun denenecek belki. Ama şu an mevcut kadroda Fenerbahçe'de pek bekleneni veremedi ve problemler yaşadı ama Beşiktaş'ta olsaydı belki oraya bir atletizm, oraya bir hareket getirebilirdi. Özellikle teknik oyuncuların onun önüne bırakacağı toplarla takım hızını biraz yukarı çekip belki hücum anlamında fark yaratacaktı. Çünkü Beşiktaş'ın bireysel yeteneklere de ihtiyacı vardı bu sene.
Kesinlikle evet.
Hani bazı maçlar çünkü Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de kilitlendiği maçlar oldu ama genelde bireysel yeteneklerle çözdükleri çok maç var.
Evet.
Beşiktaş'ta o biraz eksik kaldığı için yetenek seti anlamında hani Maximin belki Beşiktaş'a o anlamda faydalı olup en azından belki 6-7 puan daha fazla aldırabilirdi diye düşündüm.
Evet.
Tamamen kendi hissiyatım, kendi futbol görüşümle alakalı bir cevap vermiş oldum. Sen ne diyorsun bu soruya?
Ben de Maximin'i Beşiktaş formasıyla düşündüm. Çok da zor olmadı açıkçası Beşiktaş formasını giymek.
<laughs>
Böyle daha önceden de Newcastle United'da siyah beyaz renklerle görmeye aşina.
Hı hı. Ben de oradan bir çağrışım yaptım.
<chuckles> Evet, öyle de olmuş olabilir. Ben iki oyuncu söyleyebilir miyim <chuckles> burada?
Tabii.
Birini kiralayacağım çünkü birini de tamamen satacağım. Sallai ve Jelert.
Hı hı.
Jelert'i kiralıyorum. <chuckles> Çünkü onun düzenli Forma giyeceği bir kulübün olmasını, öyle bir kulüpte kendisini göstermesi gerçekten canı gönülden istiyorum.
<laughs>
Bu kulüp de Samsunspor oldu. Orada zaten Zeki Yavru'yu da Bola'yı da yedekleyebileceğine inanıyorum. Ben Zeki Yavru zaten bu arada 91'li. Hani oraya da böyle genç, taze bir kan iyi gelir diye düşünüyorum. Aynı zamanda sol bek de oynayabiliyor biliyorsun ki Jelert. Bola'yı da yedekler.
Hı hı.
Bir de şu var, Thomas Reis disiplinli.
Yedekler.
Yedeklemesin.
7 milyon 8 milyon euroluk adamı alıp
Hayır. Yani şöyle.
Galatasaray'da da bu problem var zaten. Yani hani böyle bir yatırım yaptığım bir oyuncuyu alternatif düşünüyorsam sıkıntı.
Neden? Ben şu demek istedim. Zeki Yavru yerine demek istedim.
Ha.
Yanlış ifade ettim, pardon. Zeki Yavru yerine full oynar onun yerine.
Evet.
Bola'yı da zaman zaman sakatlandığında, ceza olduğunda oraya da alternatif de olabilir bir yandan da.
Yedekleyebilir. Ha.
Bu arada Bola satılabilir. Onların da yani çok iyi bir performans gösterdiğini de söyleyebiliriz.
Valla iyi bir oyuncu. Yani ilerleyen süreçlerde konuşacağımız bir oyuncu olabilir. Büyük takımlar içinde.
Evet. Çünkü yani eğer satılacaksa da şimdi satılması lazım. 27 yaşında oyuncu da bir yandan.
Hı hı.
Onu da söylemek gerekiyor. Bu arada Thomas Reis'e de buradan hemen dokunayım. Alman teknik direktör son derece disiplinli. Elias Jelert de hem buna aşina hem de birazcık buna ihtiyaç duyuyor aslında.
Hı hı.
Bununla birazcık da kamçılanan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Kopenhag da zaten öyle bir takımdı. O yüzden oraya ben kiralamak isterim. Şalay'ı satıyorum.
Heh.
<chuckles> Bir SüperLig ekibine satacağım onu da Eyüpspor'a satayım. Çünkü bizim Evet.
Aslında uygun Arda Turan oyununa.
Ya, Galatasaray'ın oyun kurgusu içerisinde bir türlü kendisini gösteremedi. Kendisini gösterememesinden ziyade orada böyle biraz kötü montaj gibi duruyor. Şu an mesela Frankowski'nin önünde duruyor ama ben Frankowski'nin önüne daha merkeze hareketlenen bir kanat oyuncusunun daha faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü Frankowski biliyorsun ki üçlünün kanat beki olarak o çizgiyi tamamen kullanmaya alışkın. Oraya mesela Yunus Akgün bence daha faydalı olur diye düşünüyorum. Şalay tabii ki çok iyi niyetli, çok çalışkan bu arada. O yüzden onun da kariyerinin kötü gitmesini istemem.
Hı hı.
Ama Eyüpspor da kötü bir kulüp değil, iyi bir kulüp. <chuckles> O yüzden <chuckles> kontratak futboluna da uygun olduğunu düşünüyorum ben bu arada Şalay'ın.
Kasımpaşa'da olabilirmiş aslında. Uygun biraz. Hı hı. Evet. Eyüp'le Kasımpaşa. Ben de Kasımpaşa derdim. Eyüp'te olur ama.
Olur.
Evet.
Yani İstanbul'dan da kopmaz iki kulübe de giderse.
<laughs> Değil mi?
İki oyuncuyu da bu şekilde gönderdim işte bir yerlere.
Belki ilerleyen süreçlerde başka takımlarda forma giyebilir. Bak belli olmuyor bu işler.
Olabilir. Olabilir, evet. Yani şimdi bu oyuncular en azından birazcık olsun bizi umutlandırmış, sevindirmiş ki diğer kulüplere de öneriyoruz tüm iyi niyetimizle.
Evet.
Ama bir de böyle tamamen hayal kırıklığı olanlar var. Bu sezon hiçbir şekilde ışık yakmayanlar var. İstersen bir hayal kırıklığıyla devam edelim. Oyuncu söylemek zorunda değilsin. Ben bu arada oyuncu odaklı gittim kendi açımdan. Benim için burada bir oyuncu hayal kırıklığı yarattı. Ama sen herhangi bir olay, söylem, Ya da herhangi bir takım da söyleyebilirsin, teknik direktör de söyleyebilirsin. Nedir senin için hayal kırıklığı?
Yani benim için Fenerbahçe ile ilgili tabii hayal kırıklığım var. İlk 6 takımdan sadece Göztepe'yi yenebilen bir Fenerbahçe gördük bir maçta. Hani genelde işte ikinci maçlarda Galatasaray'la ilk iki maçta işte bir yenilgi, bir beraberlik oldu maalesef. Beşiktaş'ta şimdilik zaten bir yenilgi var ama bir maç daha oynayacak.
En büyük hayal kırıklığı sanırım Beşiktaş'taki mağlubiyet.
Benim için öyle. Benim için öyle.
<chuckles>
Şeyi zaten Göztepe'yi bir maçta yendi, bir maçta. Yani bir tek galibiyet o. İşte en sonda Samsunspor. Yani bir maçta beraberlik, iki maçta beraberlik biraz can sıktı. Benim herhalde Fenerbahçe ile ilgili. Çünkü şampiyon olmak istiyorsa Fenerbahçe, ki istiyor. Yani o takımlardan daha fazla galibiyet çıkartmalıydı puan durumuna yansıması bakımından. Çünkü lig sadece maalesef ki 6. sıra ve 19, 20, 21 ile oynanmıyor.
Evet.
O benim için hayal kırıklığı şu ana kadar.
Benim için hayal kırıklığı da Rey Manaj.
Hı hı.
<chuckles> Yani o geçen sezonki sükseli performansını devam ettirmesini beklerdim ama tabii sakatlıklar çok etkiledi oyuncuyu.
Hı hı.
Sen de takdir edersin ki. Hem sakatlıklar hem de Sivasspor'un oyununda da bir geriye gidiş vardı zaten. Oyuncunun bireysel olarak düşüklüğü de iki ağır sakatlık yaşadı biliyorsun. Bunlar işte etkiledi ama bilmiyorum mesela hani frikik gollerine mesela çok alışkındık. Onları zaten unutur olduk da akan oyunda da sanki top bana gelmesin der gibi bir hali var. Yani böyle toptan kaçar gibi bir hali var. Çok ağır ve çok hantal kaldığını düşünüyorum ben akan oyun içerisinde. Aynı zamanda hani şunu da söylemek gerekir. Oyuncunun en belirgin özelliği belki de şut gücüydü. Yani o durdurulamaz şut gücü varken bir anda rakip takımlar için bir tehdit yaratamaması şu sıralar biraz hayal kırıklığı yarattı bende.
Ya Sivasspor'un ben genel bir problem olduğunu düşünüyorum. En hırslı ve en çok maçı isteyen oyunculardan biri de hala Manaj bence. Ama fiziksel tamamen. Yani sorunu tamamen fiziksel olduğunu düşünüyorum. Son haftalarda yine zaten o sinyali verdi. Yani Hatayspor maçından itibaren ben geri döneceğim mesajını verdi bence. Ama tabii ki senin fikrindir. Saygı duyuyorum.
<chuckles> Ya şöyle aslında, ben de zaten hani bunu yazarken hayal kırıklığının önceden bize verdiği, evet, çok fazla şey vaat ediyordu çünkü.
Çok şey verdiği için. Hı hı.
Bir de dünyanın en yetenekli futbolcuları bile sakatlıktan öyle müthiş bir şekilde dönemiyorlar.
Tabii ki fiziksel.
Mesela en özel örneği İbrahimovic'tir. İbrahimovic bile o kadar sakatlıktan sonra.
Benim için number one'dır baba yine. Söyleyeyim.
<chuckles> Evet ama mesela kendisini bulduktan sonra da bir anda mükemmele dönüştü neredeyse.
Ya Manaj'ı biz
Manaj hala bu arada eski günlerine dönebilir.
ya evet, hatta hani sen şu anlamda hayal kırıklığı dersen haklısın tabii ki. Yani geçen sezon bu adam Fenerbahçe Galatasaray Yani Beşiktaş 3 büyük takımın da gündeminde şekilde bitirdi sezonu. Yani büyük bir takıma gidecek mi acaba denildi.
Evet. Galatasaray hatta yazıldı diye hatırlıyorum.
Alternatif santrafor için hatta belki de girişim bile yapıldı oyuncuyla ilgili. O yüzden hani beklenti çok fazla. Hayal kırıklığı da birazcık performans sarsılsa bile sakatlıktan dolayı daha fazla olabilir. O yüzden hak veriyorum sana o konuda.
Pekala. Devam edelim istersen.
Hı hı.
Şimdi Anadolu kulüplerinden takımımıza aldığımız bir oyuncuyu söyleyeceğiz.
Hı hı. Ben şöyle değerlendirdim. Şimdi ilk başta biraz potansiyelini olması gerekiyor benim adıma. Hani Anadolu kulüplerinden birini alabilmek için. Çünkü çok kumar transferler yapıldı daha önceden. Biraz gelecek vaat eden oyuncular beni daha çok heyecanlandırıyor. Ligimizde de ben bunu biraz daha Kozłowski üzerinden okudum Gaziantep'ten.
Çok Gaziantep.
Oyuncu 4-2-3-1'in kanat mevkilerinde hem sağda hem sol tarafta oynayabildi bu sezon. 4-3-3'ün içi gibi oynadı. Orta saha, 3 orta sahadan biri gibi de oynadı. Çok yönlü. 21 yaşında Polonya U21'in vazgeçilmezi. Polonya milli takımının da A milli takımının da zaman zaman kadroya aldığı bir isim haline geldi. Yani adeta bir Szymański'nin alternatifi konumunda şu anda. Ve Brighton bir oyuncuya yatırım kolay kolay yapmaz.
Evet.
Yani scout ekipleriyle ilgili ben daha önce kendi kanalımda bir video yapmıştım Brighton'ın scouting network'ü nasıl çalışıyor diye.
Kesinlikle.
O scouting network'ünün çok ıska geçtiği yetenekli oyuncular olmaz. O bünyeye dahil olan bir isimdi. Pogon çıkışlı. Polonya'da benim Pogon'udan en az 4-5 tane süper yetenek çıktığını hatırlıyorum daha önceden de. Pogon, Polonya'nın önemli altyapı yetiştiriciliği yapan takımlarındandır. Hatta Polonya Ligi'nde de şu an iyi durumda ve maçları en zevkli geçen kulüplerden biri. Onu söyleyeyim. Onun dışında bir de Vitesse'de geçmişi oldu oyuncunun. Yani ben tam anlamıyla 21 yaşında olan bir oyuncunun hani hem Brighton hem Vitesse hem Pogon kariyerinin şimdiden daha Gaziantep'te parlayıp milli takım havuzuna tamamen dahil olan bir oyuncunun önünü çok açık görüyorum. Hatta yani büyük takımların, o yüzden zaten istedim, tamamen aradığı oyuncu tipi box to box, iki yarı sahayı oynayabiliyor. Kanat alternatifi olabiliyor demin söylediğim gibi. Zekası çok yüksek, oyun zekası çok iyi ve dinamizmi var. Yani hem oyun zekası hem dinamizmi olan bir oyuncu bulabilmek kolay bir şey değil. Selçuk İnan'ın da hakkını vermek lazım.
Evet, ben de tam ona değil.
O oyuncuyu gerçekten çok iyi işledi. Ben Selçuk İnan'ı zaten herhalde şu an en beğendiğim teknik direktörlerden biridir ligde.
Evet.
Yani Gaziantep'e verdikleri bence çok kıymetli. Çok da yakıştırdım kendisine teknik direktörlüğü bu arada. Dolayısıyla ben Kozłowski diyeceğim. <laughs> Sen ne diyorsun?
Güzel tercih. Güzel tercih. O kadar güzel anlattın ki ben de Kozłowski diyeceğim. <laughs> <laughs> Hayır, ben Kozlowski demeyeceğim ama diyebilirmişim. Aklıma gelmişti aslında. Hatta yazmıştım böyle kağıda.
Hı.
Sonra eleye eleye Maestro'ya gittim.
Değil mi? <laughs> Maestro da gidilmeyecek gibi değil. O da potansiyel isimlerden biri mesela.
Evet, genç, o da çok genç.
Ve zor bir takımda bu da. Daha zor.
Evet.
Yapılması zor bir takımda yapıyor.
Madem Adana Demir ligimize veda etti, oradan bir oyuncu ligimize veda etmesin.
<laughs>
Mertens'in yerine oynayabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda 8'i de yedekler.
Hı.
Tabii ki merkezdeki ritmi hep yükseltir orada.
Bence daha iyi merkezde hatta.
Oradaki baskıyı da çok güzel kontrol eder.
Hı.
Topu kazanır ve kaptığı toplarla da akıllıca paslar atar ve oyunu açar. Ben şut kalitesini de çok beğeniyorum oyuncunun. Hatta daha fazla denemesi gerektiğini de düşünüyorum ara ara. Galatasaray'a bu anlamda çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Şöyle diyebilirler, Napoli'nin efsanesi Mertens'i almıştık. Sen şimdi düşen Adana Demir'den Maestro'yu mu alıyorsun onun yerine?
Öyle olmuyor ama bu işler gördük. Yani hep böyle söyleniyor ama işte bu tarz transferler de daha sonra çok potansiyelli isimlerse nereden aldığının hiç önemi yok.
<chuckles> Evet.
İşte bu zaten bizim sürekli yanıldığımız konulardan bir tanesi maalesef.
Peki, bu kısmı da böylece noktalamış olduk. Şimdi en büyük sürprizden devam edelim. Seni en çok şaşırtan olay ne oldu?
Vallahi şu oldu. Mourinho'nun sistem değişikliğini o an yapılması gerektiğini düşünüyordum ben Fenerbahçe adına ve başarılı oldu bazı konularda. Ama en benim için sürpriz ve hadi ya hani bu gerçekleşti mi dediğim olaylardan biri Mert Müldür'ün yıllardır sanki sağ stopermiş gibi katkı vermesi ki bence bu çok olumlu yansıdı. Yani oyuncu çok büyük yükselişte herhalde. Fenerbahçe son hafta puan kaybetti ama puan kaybetmesi dışında en istikrarlı yükselişe geçen oyuncusu da Mert Müldür.
Hı hı.
Yani hani tamamen Fenerbahçe'nin performansından farklı bir halde şu anda. Bir de Levent Mercan'dan sol stoper çıkartması. Bunlar beni gerçekten hani futbolda gerçekten bunlar da olabiliyormuş. Tabii Mourinho bunları dedirtince insan daha bir ikna oluyor benim açımdan. Tabii son haftalarda işte puan kayıplarından dolayı belki bazı taraftarların Mourinho'ya karşı bakışı değişmiş olabilir ama ben bu tarz yaklaşımı pek doğru bulmuyorum genel anlamda. Bunlar da bence Mourinho'nun mucizelerindendi. Mert Müldür'ün yıllardır sağ stopermiş gibi oynatması ve verim alması, sol stopermiş gibi hatta yani 3.
Hı hı.
4. sol bek kıvamına gelen bir Levent Mercan'dan tekrar takıma kazanması ve Fenerbahçe kariyerinin belki de değiştiren bir performans sergilemesi.
Hı hı.
Önemliydi. Benim için en büyük sürprizler bu iki oyuncunun stoper oynatılması diyebilirim.
Evet, doğru. Mourinho senin de ifade ettiğin gibi ağır eleştiriler alıyor. Çünkü tabii puan kayıplarıyla da doğru orantılı bir şekilde artıyor bunlar ama olumlu yaptığı şeyler de unutulmamalı bir yandan.
Hı hı.
O yüzden bunlara değinmen de güzel oldu. Benim için en büyük sürpriz çok enteresan bir şekilde Selçuk İnan oldu.
Aha.
<chuckles> Yani, evet, bir yerde tabii ki iyi bir teknik direktör olacağına inanıyordum ama bence gelişimini hızlı tamamlıyor. Yani şu an Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Kasımpaşa'dayken herhalde bu kadar iyi bir teknik direktör olabileceğini kimse tahmin etmezdi.
Evet.
Çünkü o da ağır eleştiriler alıyordu o sıralarda.
Doğru. Sürpriz diyebiliriz, evet yani.
Hatta daha da geriye gidelim. Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray'ın teknik kadrosundayken bile çok pasif kaldığı, pasif olduğu söyleniyordu.
Ya karakter gereği bazı hani futbol, evet, karakterleri biraz böyle şey sakin olunca asıl ya ona bakmayacaksın.
Beyefendi tipler hep böyle olur.
Adam taktiksel bilgisi ne durumda, oyunculara ne kadar kendini geçirebiliyor.
Hı hı.
Teknik direktörlükte bazen o tarz teknik direktörler de başarılı oluyor. Yani sadece agresif işte hadi bu maç bizim, hadi Allah yardımcınız olsun diye soyunma odasında gazlayan teknik direktörler olması şart değil.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin yapısı farklı. Selçuk İnan'ın ben tarzını gerçekten o anlamda beğeniyorum. O yüzden en büyük sürprizlerden biri demen çok normal.
Diyebiliriz, evet. Ben de açıkçası işte bu kadar hızlı bir şekilde ilerleyebileceğini düşünmüyordum. Gaziantep Futbol Kulübü'nün ona güvenmesi ve düşük bütçeyle olabildiğince iyi bir takım kurması da burada tabii ki takdir edilmesi gereken nokta. Okereke ve Kenan Kodro zaten biliyorsun ki kiralık ki bence ikisinin de bonservisi alınmalı. Ondan sonra Lungoyi, Sorescu ve Kozlowski. Bu üç futbolcunun tek başına zaten maliyeti 1 milyon euro.
Evet.
Yani aslında cüzdanımız yokları oynarken bile semt pazarına gittiğimizde çer çöp değil de tazeliğe biraz daha hani yakın, ondan sonra henüz çürümemiş gitmemiş sebzeleri bulmak ve o sebzelere mutfakta can vermek mümkünmüş. Selçuk İnan aslında bir yandan da bunu da gösterdi. Kendi evlerinde tek mağlubiyetleri de Galatasaray'a karşı kendi evlerinde bilekleri bükülmüyor. Bu da ayrıca öyle.
Sempatik bir takım oldular. Yani kalecileri de Yunan kaleci,
Hı hı.
önemli bir kaleci. Senin söylediğin gibi çok Sorescu, Arda Kızıldağ mesela stoper.
Hı hı.
Sempatik bir takım. Yani böyle parlama yapmış Arda mesela Gençler Birliği'nde parlama yapmış bir isimdi ama böyle yanlış takım seçse kariyeri inişe geçecekti. Hemen Gaziantep'in orada imdada yetişmesi onun için çok önemli.
Evet.
Bu da Selçuk İnan'ın tabii büyük başarısı.
Selçuk İnan'ın ben maç sonu açıklamalarını da çok beğeniyorum bu arada.
Hı.
Tamamen böyle taktiksel içeriği yoğun, böyle doyurucu açıklamalar yapıyor.
Hı hı. Keşke herkesten alabilsek.
Bu da evet, bu da az gördüğümüz bir şey biliyorsun ki yani hani daha böyle Hakemlerin konuşulduğu ya da işte polemiklerin yaratıldığı bir ligde Selçuk İnan'dan böyle aklı başında yorumlar görmek de açıkçası sevindiriyor. Bu şekilde benim için de sürpriz bu oldu diyebiliriz. Böylelikle programın da sonuna geldiğini de söyleyelim.
Evet, iyi oldu. Ben çok yine hoşuma gitti bu arada böyle değerlendirebilmemiz. Umarım izleyenler de keyif almıştır.
Senin eklemek istediğin başka bir şey var mı? Şu soruyu da sormadım be Öznur. Bunu da açıklamak isterdim aslında ben. Süper Lig'de bunu da Süper Lig'de buna da değinmemiz gerekiyordu dediğim bir konu.
Yok ya, yani her şeyi genel anlamda konuştuğumuzu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ara ara bize böyle bir Süper Lig'i didikleme perileri geliyor. Bu da genelde milli aralara tabii ki denk geliyor yokluktan. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ederiz. Kanala hala abone değilseniz abone olabileceğinizi hatırlatıyoruz. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Hoşça kalın.